Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğim. Uzun zamandır çekmiyordum. Uzun zamandır da video çekmiyordum. Neyse arkadaşlar, biz şey yapalım. Birazcık karakter çıkarttım, iki tane. Cik. Yani bir dakika. Evet, devam edelim. Bunu hiç yükseltmemişim. Şimdi ben birazcık kupa kastım. Ama çok değil yani, o kadar çok değil. Bir dakika. En çok görev olan eş. O yüzden eşi seçeceğim. Ve eşle bakalım ne yapacağız. Ben şey yapmaya denedim, mücadele. Yani bir şey, kadının bir şey yeni sprey veriyordu. Ama onu başaramadım. Zordu. Büyük kutuya kadar geldim, bir tane aldım, sonra yapamadım. Oradan da şey çıktı, eş. Ay eş demişim. Daryl. Daryl, Daryl. Daryl, Daryl chicken winner. <laughs> Neyse. Al sana. Al. Al. Oh, makoko. Oh, madakoko. Neyse. Aa, alın işte, alın kutular. Bak Shelly artık yapma. Shelly. Özür dilerim abi Shelly. Biz en iyisi Shelly'e geçelim. Evet. Sadece bir tane görev oldu ama bir tane görev olduğu için şey yapmayalım. Yani kötüsün demeyelim. Güzel işte. Görev, görev, görevdi kardeşim. Evet, görev görevdi. Hadi Shelly. Hadi. Hayır. Öleceğim. Ya. Ya sonuncu oldum. İşte, tamam. Tamam. Tamam, ne öğrendiğimi buldum. Adamlar çok dalmayacaksın bu oyunda. Oyunun kuralı, adamlar çok dalmayacaksın. Dalarsan ölürler ya. Yok, Shelly'e dalmayacağım. Barley'e dalabilirim. Çünkü o şey oyunda çok kötü.
İşte öyle olursun Shelly bana dalarsan. Ultiniz varsa Shelly'ye dalın. Ultiniz yoksa dalmayın çünkü ulti şey alıyorsunuz. Yani ultisi indi. Resmen o kadar var. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur ama ben gene de soruş yapayım dedim. Diyeyim dedim. Ya nasıl öldürüyor beni? Nasıl öldürüyor? Nasıl? Nasıl sorabilir miyim? Nasıl? Nasıl öldürüyor sorabilir miyim lütfen? İnşallah büyük kutudan bir tane daha büyük kutu açacağım. İnşallah oradan efsane milyon gelir. Sadece bir tane çıkarttım ama onu da sildim. O hesabımı da sildim. Orası da evet, inşallah kural falan gelir. Bir tane çıkarttım dedim size. Ama işte sildim. Canım istedi. Yani gene başlamak güzel. Sıkıcı geliyordu. Hep Leon'u öldürüyorlardı. Ben çok sıkıcı olduğu için oynamıyordum. Sonra sileyim dedim. Bir şey olmaz dedim. İki tane de yedi çıkartmış insanım ben. Ya nasıl, neden bana hep ben sessiz olacağım. İzleyin. Dikkatlice izleyin. Sadece bunu istiyorum. Dikkatlice izleyin. Ortaya dalacağım. Kişi gelmediği sürece sadece kişi gelmediği sürece yapacağım. Kişiye dalmayacağım. Fengi var adamın ya. Hadi be. Neden bana geçtin direkt? Oo, oo. Güzel. Güzel. Bu bir de dalmadığı sürece. Evet, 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 evet. Ben alacağım onu. Aldım. Ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın şimdi? Demiştim size sessiz oynuyorum diye güzel olur. Demiştim. Ne oldu şimdi? Güzel oldu değil mi? Oo. Hesaplaşma Feng'le. Feng şey bir insan.
Dikkatli olacaksın. Eldivenlerinden kaçmaya çalışacaksın. Ve ona yapabildiğin sürece yaklaşacaksın. O yaklaşma da iyi. Yani öyle bir şey işte. Anlarsınız siz. Merci mi? 02 mi? Siz kime merci diyorsunuz? Merci, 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 merci. Neyse ya. Çift hesaplaşma yapayım ya. Çok sıkıldım. Yani arkadaşım olsun be. Hiç arkadaşsız oynuyorum. Şimdi de arkadaşla oynayayım ya birazcık. Birazcık da arkadaşla oynayayım yani, değil mi? Bu sefer çok fazla maç yapamamış olabilirim ama ben de yapmaya çalıştım. Çok maç yapmaya çalıştım. Hiç bir dakikada maçı bitiren var mı? Galiba ben bitirmiştim. Ya arkadaşım ne yapıyorsun? Ya korkaksınız ya. Oh, bedavadan enerji. Gel hadi hadi. Sıkıyorsa gel. Hadi ya. Hadi ya, sıkıyorsa gelin. Sıkıyorsa. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Eyvah. Sinirlendim. Beni sinir etmeyecektiniz. Niye? Arkadaşımın suçu. Neden ona gidiyorsun? Şimdi gerçekten işleyin. Şimdi kesinlikle işleyin. Dikkatlice. Arkadaşım mallık yapmazsa tabii. Belki oyuncuysa. Evet, onları da almayacağız. Arkadaşım mallık yaptı. Evet, bot herhalde. Arkadaşım bot.
Ana sıkıştırdılar beni. Sıkıştırmayın beni. Sıkıştırırsınız işte arkadaşını öyle öldü. Öldü öldü. Bir dakika ya şu sıkıntı etti. Neyse ne ne S S S S S S S. Neyse. Teşekkür ederim kırdığın için. Hadi. Hadi. Ya ama LP mocu korkaklık yapma. Korkak tavuk. Korkak tavuk. Korkak tavuk. İşte öyle cesaretlen ya. İşte öyle cesaretlen ya. Ya bir dakika ama. Bul gelsin de öldüreyim şunu ya. Gelsin de öldüreyim şunu ya. Bu Shelly'e hiç yaklaşmayacaksınız. Yok. Dedim sana dalmayacak. Evet. Arkadaşım gitme. Gitme gitme oraya gitme. Ya gitme. Arkadaşım hep şey yapıyor ya, bu ne? Benim suçum değil, arkadaşımın suçu arkadaşlar. Bir arkadaşlar bugün videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı kesinlikle unutmayın. Bay bay.